Bu cumhuriyet, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu bir vatandaşıyım diyen Laz'ın, Çerkez'in, Arap'ın, Rum'un, Roman'ın yani vatan topraklarında yaşayan herkesin cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet bizim hepimizin eseridir.
Şimdi bu topraklar 780 bin kilometre kare, 5000 senedir.
Evet.
Birilerinin hakimiyet alanı oldu. Gelenler koloni kurdular, işgal ettiler, vilayetleri oldu falan filan. Greklerin oldu, Romalıların oldu, Bizans'ın oldu falan filan. Ama bu topraklar sadece Türklerin vatanı oldu.
Ama bu topraklar Ermenilerin de vatanı.
Ha, işte burada anlaşamayız.
Ve ben onlarla paylaşırım.
Evet.
Burası Rumların da vatanı.
Yani siz adınız soyadınız Wilson falan olmasın. Bunu 1914'te Wilson söyledi.
Türkiye'de yeni kana bir yasa lazım. Bu kan ne kanıdır onu anlamamız lazım. Bunu anlamak Türkiye'de yaşayanlar için oldukça zor. Çünkü Türkiye'de yaşayanlar kimlerdir diye sorduğunuz zaman bunlar vatan hainlerinin, asker kaçaklarının çocukları. Biz İstiklal Harbi'ni bir avuç Müslüman eliyle yürüttük. İstiklal Harbi'ni zafere götüren insanlar çok az sayıda Müslümandan ibaretti. Diğerleri en büyük çoğunluk ne olacak diye bekleyenlerdi ve onu takip eden kalabalıkta İstiklal Harbi'nin Türkler aleyhine sonuçlanmasını bekleyen insanlardı.